Sırada Beyyine suresi var. Çok değerli izleyicilerimiz, apaçık delil manasında. Beyyine suresi Medine'de inmiş ve 8 ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Lem yekunillezine keferu. İnkar eden kimseler değildi. Kâne yekûnü. Lem geldiği için sonu cezim ama geçiş dolayısıyla esreli. Min ehlil kitabi. Kitap ehlinden inkar eden kimseler değildi. Vel müşrikîne. Müşriklerden ve kitap ehlinden inkar eden kimseler değildi. Ne değildi? Münfekkîne. Ayrılacak değildi. Kopacak değildi. Hatta te'tiyehumül beyyine. Apaçık delil onlara gelinceye kadar ayrılacak değildi. Neden ayrılacak değildi? Bu apaçık beyyine, ayette geçen apaçık beyyine nedir? Bunlar müfessirler arasında tartışılmış. Beyyineden kastın bir sonraki ayette açıklandığını ifade etmiş müfessirler. Bakın ayrılacak değil, yani dağılacak değildi birbirlerinden. Kaosa, karmaşıklığa, kavgaya düşecek değildi. Ne zamana kadar? Kendilerine beyyine gelinceye kadar. İşte o beyyineden bedel de Resulün minallahi. Yani Allah'tan bir peygamber. Beyyine nedir? Allah'tan bir peygamber kendilerine gelinceye kadar. Yetlu suhufen mütahhara. Mütahhara tertemiz sayfaları okuyan Allah'tan bir peygamber gelinceye kadar ayrılacak değildi. Yani peygamber geldiği zaman onlar birbirlerine düştüler. Ayrılığa o zaman düştüler. Bir kısmı reddetti peygamberi, bir kısmı da Kabul etti ve Kur'an, yani peygamberin sıfatı buradaki Allah'tan bu peygamber ve yetlu suhufen, ikinci hani Resulünün sıfatı, sayfaları okuyor tertemiz. Niye tertemiz denmiş? Allah Teala o sayfalara, yani Kur'an'a herhangi bir şekilde batılın yaklaşmayacağını tertemiz sözüyle ortaya koymuştur. Ne bir eksilme ne bir çıkarma hiç kimse yapamaz. Çünkü Rabbimiz bu sefer diğer Tevrat ve İncil'de olduğu gibi biliyorsunuz onlara insan sözü karışmıştı. Ama burada öyle bir durum olmadığına dair zikri biz indirdik, yani Kur'an'ı biz indirdik. Onu koruyacak olan da biziz buyuruyor. Fiha, o sayfaların içerisinde vardır kütübün kayyime. Kütüp aslında kitaplar demek. Hani Kitab-ı Tahara, Kitab-ül İman gibi hadis kitaplarında falan görürüz. Yani aynı zamanda hem kitaplar hem de hükümler manasını taşıyor. Kütübün kayyime, kayyime değerli, asıl, çok kıymetli demek. Çok kıymetli hükümler o kitapların içerisinde vardır. Bakın Rabbimiz o kitabının içerisine, Kur'an'ın içerisine koyduğu hükümlerin çok kıymetli ve çok değerli olduğunu, onda bir şüphenin olmaması gerektiğini, bu yüzden de ayrılınmaması gerektiğini belirtiyor. Ama bakın, ve ma teferrakallezine utul kitabe, ma teferraka, teferraka ayrılığa düştü. Ma teferraka ayrılığa düşmedi ve ma teferrakallezine utul kitabe, kitap verilen kimseler ayrılığa düşmedi. İlla, hani illa geldiği zaman kendinden öncekinin tersini söylüyor demektir. Ancak düştüler, yani ne zaman düştüler? Min ba'di ma ca'ethumul beyyine. Kendilerine beyinenin, ki beyine neydi? Sayfaları, tertemiz sayfaları okuyan peygamber demişti. İşte o açık delil oydu. Her şeyiyle ortada olan delil. O açık delilin kendilerine gelmesinden sonra ancak kitap ehli olan, kendilerine kitap verilen kimseler ayrılığa düştü. Evet, bu çok önemli. Kendilerine kitap verilen kimseler o zaman Yahudiler ve Hristiyanlar da bu ayet geldiğinde, ama aynı durumun içine bugün de Müslümanlar da düşmüş durumda.
Bakın kendilerine kitabın yani beyinenin Kur'an ve peygamberin gelmesinden sonra ayrılığa düştüklerini pek çok ayette görüyoruz. Aralarındaki kıskançlık yüzünden, aralarındaki ihtiras yüzünden ayrılığa düştüler diyor. Ehli kitap olmasına, hani kitaba birleştirilmesinde Allah-u Teala'nın bu kelimeyi özellikle seçmesini, bunda da alimler olabileceği belirtilmiş. Birbirini yani gruplara ayrılıp parça parça olup birbirlerini suçluyorlar. Hatta bugün de pek çok örneğini rastladığımız gibi birbirlerini küfürle suçlayabiliyorlar. Ama hatta ve hatta mezhep savaşları bile tarih şahit olmuş mezhep savaşlarına birbirlerine aynı dinden olan kişilerin birbirlerini öldürmelerine. Halbuki Rabbimiz bakın temeli söylerken ne söylüyor? Ve ma umiru, emrolunmadılar. Emera emretti, ümira emredildi. Vav elif de çoğulunu gösteriyor. Ve ma umiru emrolunmadılar. İlla yani ancak emrolundular. Liya'budullâhe, Allah'a kulluk etmek için ancak emrolundular. Ama nasıl? Muhlisine, ihlaslılar olarak, has kılanlar olarak. Neyi? Lehu, lehut dine, dini ona has kılanlar. Yani Allah'a has kılanlar olarak Allah'a kulluk etmekten başkasıyla emrolunmadılar. Hunefâe, Allah'ı birleyenler. Hanif'in çoğulu hunefa, Allah'ı birleyenler olarak, dini ona has kılanlar olarak Allah'a kulluk etmekten başkasıyla emrolunmadılar. Evet, yani şirkten uzak, başkasına dua etmeden yalnızca Allah'a dua etmek üzere emrolundular. Hanif olmak üzere, tevhid dinine sahip olmak üzere emrolundular. Başka ve yukimus salate, namazı dosdoğru kılmakla, bakın ihlaslı olup tevhid dinine sarılmak bir, Allah-u Teala'nın söylediği. İkincisi de yukimus salat. Yani bunlar temel esaslar. Bunlar olmadan olmaz diyor Rabbimiz. Namazı dosdoğru kılmak için emrolundular ve yu'tuz zekate, zekatı vermek için emrolundular. Evet, ihlaslı bir şekilde Allah'a dini has kılarak, yani şirkten uzak, gösterişten uzak, riyadan uzak Allah'a sarılmak, namazı kılmak, zekatı vermek. Bunlar bakın bedeni ibadet, mali ibadet. Çünkü zekat olmaksızın toplum çöker, insanlar birbirlerine düşman olurlar. Bakın Rabbimiz son cümlesinde ve zalike, yani bu ekrandaki son cümlede ve zalike dinül kayyime, işte bu veya o Dinül kayyime, dosdoğru dindir. Hakiki din budur dedi. Bu son derece önemli. Yani ihlasla Allah'a sarılmak, namazı kılmak, zekatı vermek, bunlardan hani bunları yapmak için emrolunmuşlardı. Dinin esası buydu ama bunu yerine getirmeyip çok daha farklı birbirlerine düşmek yönüne, ayrılmak yönüne gittiler diyor. İnnellezîne keferu, inkar eden kimseler, inne şüphesiz doğrusu inkar eden kimseler, min ehlil kitabi, kitap ehlinden inkar eden kimseler, vel müşrikine, müşriklerden inkar eden kimseler, bunlar kimdir dendiği zaman şu anda işte kitap sahibi olan Yahudiler olabilir, Hristiyanlar olabilir, müşrikin, müşrikler yani ehli kitap olmayıp da Allah'a şirk koşan diğerleri için Rabbimiz buyuruyor ki fi nari cehenneme, cehennem ateşindendir. Cehennem ateşindedirler. Eğer tövbe etmezlerse, bu dine gelmezlerse, halidine, sürekli olarak, fiha, içinde, yani içinde sürekli kalacakları cehennem ateşinin içerisindedirler diyor. Dini inkar eden, beyyineyi, Kur'an'ı ve onun peygamberini inkar edenler. Ulaike, işte onlar, hüm tekit görevi görüyor. Şerrul beriyye. Beriyye yaratılmış manası. Şerrul beriyye, yaratılmışların en şerlisidir. En kötüsüdür buyuruyor Rabbimiz. Evet, inkar gerçekten de Allah'ın nimetlerine karşı yapılmış bir nankörlük. Allah peygamber göndermedikçe zaten azap etmeyeceğini söylüyor. Ama bugünkü dünyamızda artık din her yönden işitilen bir durum oldu. Müslümanlığı bugün duymayan, Kur'an'ı bugün duymayan kalmadı. Ama biz Müslümanlar da onu en iyi şekilde yerine getirmek için güzel ahlakla donanmalı, birbirimize düşmemeliyiz. İslam'ı güzel bir şekilde tebliğ etmeliyiz. Bugün görülen manzara, Müslümanların birbirine düşmesi Allah'ın istediği bir durum değil. Bir başka ayette sebep olarak aralarındaki ihtiras ve kıskançlık buyruluyor.
İnnellezîne âmenû ve amilus salihati, inne gerçekten hakikaten iman eden ve salih amel işleyen kimseler. Bakın Rabbimiz bu kişiler için ne diyor? Ulaike hum hayrul beriyye. Yani onlar yaratıkların en iyisi, yaratılmış olanların en iyisidir, en hayırlısıdır. Evet, sadece iman yetmiyor gördüğümüz gibi. İman cennete girişin pasaportu ama Rabbimiz hep imanla birlikte onu ispat etmek için amilüs salihat, yani güzel işler yapmayı da ekliyor. Cezauhum, şimdi iman edip güzel işler yapanlar, cezauhum işte onların karşılığı, inde rabbihim, onların Rableri katındaki karşılığı cennatu adnin, adin cennetleridir. Evet, cennetlerden birinin adı da adin cenneti. Diğer ayetlere bakarak onun biliyorsunuz mukarrabundan, yani Allah'a çok yakın olanlardan bahsederken onların adin cennetlerinde olduğunu Rabbimiz ifade etmişti. Cennet-u adnin, adin cennetlerindedir. Rableri katında o iman edip güzel işler işleyenlerin, yani ihlaslı olup namazı kılıp zekatı verenlerin, örnek tabi orada söyledi, karşılığı adin cenneti. Adin cennetinin bir özelliği tecrimin tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan adin cennetleri. Bu altından ırmaklar akmanın ne demek olduğunu oraya gidince müminler görecek. Muhteşem manzaraları seyredecekler. Biliyorsunuz daha önceki ayetlerde de etrafa baktıkları o tahtlar üstünde etrafı seyrettikleri belirtilmişti. Evet, altından ırmaklar akan bu adin cennetleri geçici değil. En güzel özelliği bu. Halidine, sürekli kalacakları bir cennete, adin cennetine gidecekler. Fiha, içerisinde, ebeden. Bakın sürekli kalma dedi, bir de ebeden dedi. Ebeden de ebediyen, yani sonu yok. Çünkü sonu olduğu zaman istediğiniz kadar yaşayın, ya bir gün bitecek mi bu mutlu günler deyip bütün neşemize gölge oluyor. Yani sevinemiyoruz bile o zaman. Ama ebeden diye Rabbimiz tekrar tekit ediyor.
Radiyallahu anhum. Radiye hoşnut oldu, razı oldu. Radiyallahu anhum. Allah onlardan hoşnut olmuştur, razı olmuştur. Evet, ve radu anhu. Burada fail Allah'tı. Allah onlardan, işte bu iman edip güzel işler yapanlardan razı oldu. Radu anhu. Yani o müminler de ondan, hu da Allah'a gidiyor. Allah'tan razı oldu. Fecr suresinden hatırlarsak radiyeten merdiye. Yani Rabbine dön. İrci'i ila rabbike radiyeten merdiye. Yani razı olarak, hoşnut olarak dön. Yani mutlu yaşa. Dünyada da mutlu, ahirette de mutlu. Onlar mahzun olmazlar diyor başka ayetlerde de la havfun aleyhim ve la hum yahsenun. Korku yok onlara, mahzun da olmazlar. En mutlu kimdir? Gerçekten Kur'an'ın ayetlerini yaşayandır. Allah'ın rızasını elde eden kimse mutludur. Zalike, işte bu, Rabbimizin bu söyledikleri limen haşiye Rabbe. Limen kimse içindir. Haşiye, haşiyet duyan, korkan. Limen haşiye, korkan, haşiyet duyan kimse içindir. Rabbehu, Rabbinden korkan, ondan haşiyet duyan kimse içindir. Rabbim hepimizi kendisinden haşiyet duyan kullarından etsin. Vedud, yani çok seven ismini de biliyoruz Rabbimizin. Rahman Rahim diye her surenin başında da Rabbimiz buyuruyor. Sadakallahul azim. Yüce Allah doğruyu söyledi. Bir sonraki programda tekrar buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Sevgilerle, saygılarla efendim.